Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben CryptoLoss. Bugün sizlerle birlikte Arbitrum ağında node kuracağız. Peki neden node kuruyoruz? Çünkü Optimism airdrop'u yapıldığında OP token'ın fiyatı yaklaşık 10 dolarlara, hatta belki daha da geçti. Şu an tam olarak hatırlamıyorum. Fakat o civarlarda dolanıyordu. MetaMask'e RPC hizmetini sağlayan Infura firmasını herkes kullandığı için oradaki node'lara çok yüklü miktarda bir mesaj gönderildi ve bu mesajı taşıyamayan node'lar dolayısıyla işlemlerimizi onaylayamadı. Bu yüzden erkenden satabilmek için kendi node'umuzu kuracağız. Bakın ben burada kendi Arbitrum node'umu kurdum. Şu an hali hazırda çalışıyor. Artık işlemlerimi burada yapmaktayım. Size de kendi node'unuzu nasıl kurabilirsiniz bunu anlatacağım. Bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Ayrıca LossNode Telegram kanalımızda da aklınıza takılan her türlü soruyu sorabilirsiniz. Evet, şu an sunucumu açtım. Açıklama kısmında bu GitHub linkini bulabileceksiniz. Oradan bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle bizim Alchemy'de bir adet hesap oluşturmamız lazım. Bu hesabı oluşturmak ücretsiz. Fakat kartınızı giriyorsunuz. Ben Enpara kullanıyorum. O yüzden orada bir sanal kart oluşturdum. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi ilk yapacağımız işlem böyle bir arayüz size açıldığında, yani üye olduktan sonra zaten üye olma işlemleri çok basit. İsterseniz eğer kafanız karıştıysa YouTube'a Alchemy'ye nasıl üye olunabilir yazarsanız direkt karşınıza çıkacaktır. Buradan Create App butonuna bastıktan sonra bir isim belirlemeniz lazım. Daha sonra isterseniz açıklama yazabilirsiniz. En sonunda da Create App diyoruz. Bu kadar. Şimdi ben yazdım. Buradan Create App butonuna basıyorum ve bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi deneme Arbi açıldı. Şimdi tekrar kodlarımıza geçiş yapalım. Script halinde hazırladık. Kafanız karışmasın diye buradan kodun hepsini kopyalıyorsunuz. Daha sonrasında buraya yapıştırıp Enter tuşuna basıyorsunuz. Evet, kurulum işlemi bittikten sonra L1 URL adresinizi girin yazıyor. Buraya ne yazacağız? Az önce Alchemy'de deneme Arbi adlı app oluşturduk. Burada View Key butonuna bastığınızda HTTPS yazan yeri kopyalıyorum. Daha sonrasında buraya yapıştırıyorum. Enter tuşuna bastım. Şu an Arbi node'u kuruluyor. Bu alanda tek yapmamız gereken beklemek. Evet, şimdi Arbi node'unu da kurduk. Şimdi bekleyeceğimiz tek şey blok eşitlenmesi. Node'unuz son Arbitrum bloğuna eşitlendiğinde artık node'unuzu kullanabilir hale geleceksiniz. Peki son bloğun görüntüsüne nereden ulaşacağım? Ya da son blok numarası kaç? Şimdi onu gösterelim. Buraya tıkladığınızda buradan Arbitrum Scan'e geçtiğinizde şuradan Arbi Scan'e tıklıyorum ve burada Latest Block yazıyor. İşte 3 milyon civarında bir blok olması lazım. Buradaki son bloğu yakalamanız lazım. Peki sizin sunucunuzu kurduktan sonra kaçıncı bloğu, şu an kaçıncı blokta olduğunuzu nasıl öğrenebilirsiniz? Burada docker ps komutunu kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Daha sonra enter tuşuna bastığımda container ID veriyor bana burada. C75 ile başlayan bir komut. Yani bende C75 ile başlıyor. Sizde farklı bir numarayla başlayabilir. Şimdi aşağıdaki docker logs -f komutundan sonra şuradaki her şeyi siliyoruz. Küçüktür büyüktür işareti de dahil.
Buradaki container ID'yi yapıştırıyoruz. Şimdi ben bu işlemi hemen yapayım. Şöyle kopyaladım. Boş bir alana yapıştırdım. Buradaki ID ile büyüktür küçüktür işaretlerini sildim. Buradaki container ID'mi kopyaladım ve hepsini birden kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Enter tuşuna basıyorum. Burada yüklenmesi için biraz beklememiz lazım. Yani logların akması için biraz beklememiz lazım. Yeni kurduğumuz için hemen loglar akmayabilir. O yüzden bu alanda bekliyoruz. Beklerken ben size diğer adımları göstermek istiyorum. Diğer adımımız ise kurduğumuz sunucu blokla Arbitrum'un son bloğuyla eşleştikten sonra buraya sunucumuzu eklemek. Bakın benim kendi node'um burada. Infura'nın sağlamış olduğu node burada. Siz ne yapacaksınız? Add Network butonuna basacaksınız. Sonra karşınıza böyle bir pencere açılacak. Dediğim gibi biz Infura'nın RPC'sini kullanıyorduk fakat şu an artık kendi RPC'miz var. Bakın burada Lexar bizim için kodla ne yapmamız gerektiğini yazmış. Şimdi burada öncelikle HTTP slash komutunu kopyalıyorum. Bakın burada da örneği var. Bunu kopyaladıktan sonra boş bir alana yazalım. Ondan sonra şu arada virgül iki nokta var mı ona bakayım. Resimde de yok. Ondan sonra buradan IP sunucu adresimizi kopyalıyorum. Kurduğumuz sunucuyu kopyalıyorum. Daha sonrasında bunun üzerine yapıştırıyorum. Yani buraya yapıştırıyorum. İki nokta üst üste koyuyorum. Daha sonra 8547 kodunu kopyaladım. Ve buraya yapıştırıyorum. Şimdi bu bizim RPC URL'miz. Şurada yazan new RPC URL'miz. Daha sonrasında chain ID de buraya yazıyor. Bakın zincir kimliği 42 161. Bunu da kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Currency sembole Ethereum yazabilirsiniz. Şunu büyük harfle yazalım. ETH Ethereum yazdım. Daha sonra Block Explorer linkini buradan kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bağlanamayacak çünkü güncel bloğa erişmedik. Burada blok sayımız sürekli artacaktır. Güncel blok sayısına ulaşmak ortalama 2-3 gün sürüyor. Bende 2 gün sürdü ve benim sunucum Contabo'daki standart paket, yani medium paket 16 dolar mı öyle bir şeydi. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım video aracılığıyla sizlere yardımcı olabilmişizdir. Sizden tek isteğimiz bu videoyu beğenip arkadaşlarınıza bizi tavsiye etmeniz. Eğer beğeniyorsanız, beğenmiyorsanız zaten neden beğenmediğinizi açıklama kısmına yazarsanız kendimizi daha iyi geliştirmeye çalışırız. Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.